Lan ne yapıyorsunuz lan? Sibidiler sizi. Bu maya evet. Oğlum bak üstünüze saldırırım bak. Ne yapacaksın ki geri zekalı? Gelin bakayım bakayım. Saldıracağım size lan geri zekalılar. Vaça. Gel lan buraya. Bıçaklayacağım oğlum. Hayır. Gel lan buraya. Fıçak fıçak. Geber lan geri zekalı. Gel buraya. Ayağından tutacağım. Ha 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 ha. Hoppa. Gel lan buraya. Bıçaklayacağım oğlum. Hayır. Fıçak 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 fıçak. Hehehehe. Bunun tadına bak. Pıçuk. Pıçuk. Abi iyi misin? Gözün kanıyor da. Bir şey olmaz oğlum. Onları ben yok edeceğim. Hadi gidelim buradan. Abi iyi misin? Çok kötü oldu da. Şunu ben kaldırayım en iyisi. Abim kalk bakayım, sana yardım edeyim. Teşekkür ederim. Oğlum şimdi ne yapacağız? Ne bileyim abi. O zaman gidelim. Tamam. Hoppa inelim bakalım. Oğlum ne yapıyorsunuz burada? İyiyiz efendim, sen nasılsın? Öyle efendim.